Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz. Hızlı bir şekilde çarkımızı çevirelim. 500 elmas çıkarsa oyunu bırakıyorum. Özel çıkmayacak. Yani gayet normal. Burada hiç kendimi sevinerek <laughs> yani her zaman düşük düşünüyorum ki yüksek çıktığında sevinebileyim. Bak Ayaz. İlk başta bir block dash oynayalım. Çünkü sadece legendary dash oynayınca zamanımız yetmiyor. Sonra da bir legendary dash oynayalım. Sunucuyu direkt Avrupa yaptım zaten. Rahat rahat hiç yani uğraşmayayım diye videoda. Başlayalım. Bu videoda güzel olacak inşallah. Bugün yayında kırarız inşallah. Rekorumuz 389. Dün 383 yaptık. Amacımız 400. 400 yaparsak 410. Ondan sonra bir amacımız yok. Ondan sonra dünya rekoru. Yani bugün yayında inşallah 400 yaparız. 400 yapıp bir de 410 yapsak var ya, bana başka hiçbir şey lazım değil. Yeter bana o yani. O top kullanılmıyor. Alex, aklını alırım bir daha öyle bir şey yaparsan. Teşekkürler. Böyle bir punch olmadı. Çocuğu engellemeyeyim dedim. <laughs> Abi hepsinin bana dalma amacı nedir ya? Bu arada var ya, benim reklamını yaptıklarım farkında değiller ya. Ve bazı enayiler harbi farkında değiller. Bayağı reklamını yapıyorlar bak, bayağı. Şöyle. Güzel güzel. Şu an bayağı güzel. Bir an bayağı böyle büyük bir hapşu gelecekti ama son saniye tuttum. Çok kötü bir his bu arada onu tutmayı denemek falan. Birini indireceğim bu arada, Süper Punch'la indireyim mi? Oy abi, o emojiyi çok iyi kullandı. Mr. Zoop helal olsun. Ama sıkıntı yok. Asıl maçımız Legendary Dash zaten. Yani bu bizim için hiçbir problem değil şu an.
Çünkü asıl maç Legendary Dash dediğim gibi. Bu maç sadece böyle girelim eğlenelim maçıydı. Ki eğlendim de ama kaybederek. Şimdi girelim hemen arkadaşlar gerçek maçımıza. Bir günümüz var. Yani bugün bayağı sağlam bir kasmam lazım. Kasarım, problem yok. Arkadaşlar maç başladı sayılır. Hemen şöyle gidelim. Dikkatli bir şekilde. Danya bro <laughs> oynasaydı net kurtulurdu ama oynamıyordu. Dur, çok yanlış try. Harbi çok yanlış try. Orada beni net indirirlerdi yani indirmek isteseler. Dikkatli oynuyorum ben yine de her ihtimale karşı. Abi şu araya var ya, ayar oldum ona. Şuna bak. <laughs> İndi benim sayemde. Nice. Nice, çok iyi bloklama yaptım orada bu arada gerçekten. Benim sayemde indi. Güzel. Çocuğa yazık oldu ya. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. O çocuğun yerinde olmak istemezdim desem. Yani çünkü çok kötü bir şey birinin indirmesi. Az önce mesela yaşadım bunu. Sadece önemli bir maç olmadığı için üzülmedim. Önemli maç olsaydı gerçekten üzülürdüm. Böyle. Aha. Oy güzel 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 güzel. Zaten bu emoji ile max o kadar vururum. Abi birine vursam ne olacak ya? Tamam vurdum. Hadi. Hadi. Şu adamı oynuyorum bu arada bildiğiniz yani. Adam inmemiştir inşallah ya. Üzülürüm. İnmiş. Arkadaşlarımdan mesaj var. Ya da sizden mesaj var.
Abi hadi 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 hadi. Hiç uğraşamam şu an. Tamam. Tamam tamam tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar 3. tura geçelim. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz videoya. Vladut kaçtın be? İnmeyiz inşallah. <laughs> Uy abi. Çok güzel kurtuldu adam ya. Ben bile kıskandım adamı şu an. Harbi kıskandım. Abi indirdim indirdim indirdim, nice. Hadi Vladut hadi hadi. Vladut da benim sayemde indi, nice. Şu an birini indirebildik mi? Hemen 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 hemen. Şuna şöyle. İnmedi hala. Güzel güzel abi. Güzel güzel. Adam dayanıyor yani. Hala dayanması. Şu an çok basit bir maç.
Net indi mesela, net. Abi bu adam oynamayı biliyormuş. Bu sefer indi. Hadi. Adamı geçirdim. Adamı geçirdim. Evet. Maalesef gerçekten öyle oldu. Hadi abi bir inmedi bu da ya. Kendi hatam dolayısıyla indim. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.